Manchester City'nin hızlı hücum analizini yapacağız. İyi öğrenmeler. Hızlı hücum nasıl gerçekleştirilir? 1. Hızlı düşün. 2. Hızlı hareket et. 3. Önce merkezi kullan ve 2 pas alternatifi yarat. 4. Koşulara devam et. 5. Hızlı oyna ve 6. Bitir. Şimdi tüm bu başlıkları görelim. Hızlı hücumlarda topun merkezde olması her zaman iki pas alternatifinizin olmasını sağlar. Bu yüzden topun merkeze atılıp koşulara devam edilmesi daha etkili olacaktır. Burada çok önemli bir detay var. Bernardo Silva'nın koşu yönü çok önemli bir konu. Silva şayet düz bir şekilde koşu yapsaydı De Bruyne pas aldığı anda baskı görebilirdi. Ancak Silva'nın aşağı doğru yaptığı koşu sayesinde iki defans oyuncusunun arasındaki mesafe açılmış oldu ve De Bruyne baskısız şekilde top alabildi. Ayrıca Silva'nın yaptığı çevre kontrolü o kadar önemli ki bu çevre kontrolü aynı anda Mahrez'in de koşusunu engellememesini sağlıyor. Muazzam detaylar. De Bruyne'nin çevre kontrolü ise topun kendisine geleceğini bildiğinden kaynaklı. Dortmund'a da aynı golü attılar. Top merkeze gönderildi ve iki pas alternatifi yaratılmış oldu. Şayet topu Foden sürmeye devam etseydi bir pas alternatifi olmuş olacaktı. Bu da futbol eğitimlerinde hızlı hücum konularında oyunculara aktarılması gereken önemli bir detay. Ayrıca biraz önce Silva aşağı doğru koşu yapıp De Bruyne'e alan yaratmıştı. Eğer o koşu olmasaydı şu an Silva'yı tutan oyuncu De Bruyne baskıya çıkabilirdi. Peki şimdi Silva'nın yukarı doğru koşu yapıp Mahrez'in önünü açmaya çalışmasına ne demeli? Harika bir detay değil mi? Muazzam. Ne gol ama. Umarım ülkemizde bu tarz çalışılmış ve sürekli tekrarlanan hızlı ataklar görürüz. Hoş, 5'e 2 pozisyonu atağı sonuçlandıramayan onca örneği gördükten sonra sadece daha stratejik çalışmamız gerektiğini söyleyebiliyorum. Birazdan Dortmund'a attıkları gole bir bakalım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Burada atağın başlangıcını görüyoruz. Top merkeze atıldı ve iki pas alternatifi yaratıldı. Ve arka direk koşusuyla muazzam bir golle atak sonuçlandı. Şimdi Dortmund maçında topun kazanıldığı anda direkt olarak merkeze pas atılıyor. Bir de bu atağı izleyelim.
Не надо делать то, что сделал сейчас Эмре Джан. Режим перехода
De Bruyne top sürerken Silva bu pozisyonda da önünü açacak şekilde koşu yapmakta. Paris Saint-Germain maçında da aynı bölgede aynı pozisyon ve aynı koşular ortaya çıkmıştı. Tüm bunların çalışılmış olduğu ve monomanyak bir adam tarafından planlandığı çok açık.
у Сити отработал.
Де Брюйне, Фоден слева.
Pozisyonlar birbirinin kopyası konumunda. İşte biz buna taktik disiplin diyoruz. Ve eklemeden edemiyorum. Nasıl çalışırsanız öyle oynarsınız.
Прострел вдоль ворот на дальнюю штангу. Рияд Марез
Aradaki tek fark atağın başka bir şekilde golle sonuçlanması. Ancak dikkat etmemiz gereken konu koşuların devamlılığı, koşu yönleri ve sonuçlandırma.
натянулся, пробить уже нет, передача, гол. Эмре Джан, добрый вечер. И режиссеры, конечно, прекрасно чувствуют эту игру. Вы здесь
De Bruyne'nin rakibi merkeze yönlendirecek şekilde savunma yapması Manchester City'nin bir tuzağı. Bu sayede rakipleri geniş alanda hücum yaptığı sırada orta alanda kazanılan toplar ile büyük boşluklar yakalayarak hızlı hücumları başlatabiliyorlar. Harika kurgular.
ушли все за линию мяча вперед. И здрасте, пожалуйста,
Ligimizde birçok takımın antrenman görüntülerini incelediğinizde şut çalışmalarında bile karşı karşıya pozisyonda şut atan oyuncuların lakaytlığını görebilirsiniz. Hal böyle olunca oyuncular belli konularda disipline edilmediğinde hızlı hücumlarda atak sonuçlandırma oranı düşük bir lig izlemek zorunda kalıyoruz. Antrenman yönetimi, liderlik futbolda çok önemli bir detay.
соперника.
Pozisyonun devamında City'nin 4'e 2 hücum edecek duruma geldiğini görürken aynı zamanda savunma oyuncularının da gerektiği gibi merkezde iyi pozisyon alıp rakibi kenara yönlendirdiğini görüyoruz. Burada rakibi oyalama konusunu işlemiş oluyor Dortmund savunması.
Конечно, Сити не отпускает. Ну как тут? Как они могут?
Burada ise ters kanat oyuncusunun arka kutu koşusunu görüyoruz. Genellikle bu şekilde pozisyon üreten City'nin en çok tekrarladığı koşular arka direk koşuları. Ayrıca dikkat etmemiz gereken diğer bir konu dönen top takibi yapan De Bruyne'nin penaltı noktasına yaptığı koşu.
У них три человека в штрафной и свободных зон.
Ve bu koşu sayesinde gol gelmiş oluyor.